Aramızdaki uzaylılar, göremediğimiz misafirler ve gizemli cisimler. Bilim insanları uzaylıların aramızda olduğuna dair yeni bir teori ortaya attı. Farkında olmasak bile, belki de yanı başımızdalar. Oumuamua, kırmızı, sigara şeklinde dönen bir cisim olarak iki bin on yedide keşfedildi. Bu keşif, bilim dünyasında büyük heyecan yarattı. İki yıl sonra, iki bin on dokuzda, ikinci bir yıldızlararası ziyaretçi tespit edildi, iki I, Borisov. Bu, Oumuamua'dan sonra bilinen ikinci yıldızlararası cisimdi. Bu iki nesnenin, biyolojik sporlar taşıdığı ve diğer güneş sistemlerinden geldiği teorisi güç kazanıyor. Astronomlar, bu teorinin peşinde. Düşünün, belki de bu nesneler, uzaylı yaşamın işaretleri. İnsanlık, evrenin büyük sırlarından birini çözmek üzere olabilir. Bu teoriler, evrende yalnız olmadığımızı ve yaşamın, düşündüğümüzden çok daha yaygın olabileceğini gösteriyor. Sonuçta, Oumuamua ve iki I, Borisov, evrenin derinliklerinden gelen mesajlar olabilir. Uzaylılar aramızda ve belki de sıradaki keşif biziz.